Kemter kuluyum ALİ'nin ol Şah-ı karemdir. Hasan başımın tacı, Hüseyin gözümde nemdir. İmam Zeynel Aba bakır mührü hürremdir. Ve salli ala seyyidina Ali Muhammed. İmam Cafer-i Sadık gibi bir dahi arifan, İmam Musni Kasım olmaya sultan. Cihan yüzünü görse değer o Şah-ı Horasan. Ve salli ala seyyidina Ali Muhammed. İmam Muhammed Taki gözlerime aynı ziyadır. İmam Naki sayesi ol mürgü hümadır. İmam Hasenül Askeri derdimize aynı şifadır. Ve salli ala seyyidina Ali Muhammed. Muhammed Mehdi zuhur ede nihan kalmaya perde. Havariçler geçse gerek tugu teberde. Seyyid Nesimi Mehdin okur Şam-ı seherde. Ve salli ala seyyidina Ali Muhammed.